Arkadaşlar selamlar. Bunu Mu Aradın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'yı tanıtacağım. Asıl ismi Almanya Federal Cumhuriyeti olan Almanya, üç yüz elli yedi bin metrekare yüzölçümüne sahip büyük bir ülkedir. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın en çok göç alan ikinci ülkesidir. Uzun ve köklü tarih boyunca pek çok küçük krallık olan Batı Avrupa'da hüküm süren ülke, bin sekiz yüz yetmiş bir yılında ulusal birliğini sağlamıştır. Bu krallıkların her biri döneminde önemli sanat patronu ülkeler oldukları için Almanya, Avrupa kültür medeniyet tarihine özellikle de müzik ve felsefe alanında büyük katkılar yapmıştır. Almanya'nın altmış dokuzlu ve yetmişli yıllar boyunca yürüttüğü misafir işçi uygulamasından ötürü nüfusun Almanlardan sonraki en önemli etkin bileşeni Türklerdir. Almanya nerededir? Batı ve Orta Avrupa'ya yayılan Almanya'nın kuzey komşusu Danimarka, doğu komşuları Polonya ve Çek Cumhuriyeti'dir. Güneydoğusunda Avusturya, güneybatısında İsviçre yer alır. Batısında Fransa, Lüksemburg ve Belçika vardır. Kuzeybatısında ise Hollanda bulunur. Kuzey Denizi ve Baltık Denizi'ne kıyısı vardır. Almanya'da konuşulan diller. Almanya'nın resmi dili Almancadır. Fakat ülkede her bölgenin kendine has diyalekti vardır. Almanya'daki genç nüfusun neredeyse tamamı İngilizceyi ana dilleri gibi konuşabilmektedir. Yaşlı nüfus ise arasında Rusça bilenlerin oranı daha fazladır. Ayrıca ülkede İspanyolca ve Fransızca da yabancı dil olarak konuşulmaktadır. Almanya'da din ve inanç. Almanya'da nüfusun büyük kısmını Hristiyanlar oluşturmaktadır. Hristiyan nüfus içerisinde ise Protestanlar daha yoğundur. Bunu Katolikler takip eder. Ayrıca pek çok farklı milletten insan da yaşadığı ülkede Müslümanlık ve Yahudilik de yaygındır. Almanya'ya ne zaman gidilir? Almanya'yı gezmek için en uygun dönem sıcaklıkların yükselmeye başladığı bahar ve yaz aylarıdır. Yıl boyunca eşit dağılımla yağış alan Almanya'da yaz dönemlerinde yağışın arttığı kuzey bölgeler vardır. Bu bölgeler için bahar ve sonbahar daha uygundur. Doğu bölgeler batı ve kuzey oranla daha yağışsızdır. Almanya'ya nasıl gidilir? Almanya'ya İstanbul'dan ve Ankara'dan haftada hemen hemen her gün direkt ve aktarmalı sayısız uçuş vardır. Bu uçuşlar Berlin, Bremen, Köln, Düsseldorf, Frankfurt, Hamburg, Hannover, Leipzig, Münih, Münster, Stuttgart'ta yapılmaktadır.
Almanya'da iklim ve hava durumu. Almanya'nın çoğu bölgesinde nemli iklim hakimdir. Nemli batı rüzgarlarının açık bakı durumu iklimi yumuşatmıştır. Kara iklimine tabi Orta Avrupa ile Okyanus iklimine tabi Batı Avrupa'nın arasında yer alan Almanya, İngiltere'nin de iklimini yumuşatan kısmen almaktadır. Yağışsız mevsim olmayan Almanya'nın kışları soğuk da olsa nemlidir. Yazları ise ılıktır. Zaman zaman sıcaklıklar otuz dereceyi geçebilir. Doğuda kara iklimi özellikleri biraz daha hakimdir. Almanya'nın ekonomisi. Almanya önemli bir ekonomik güçtür ve kişi başı gayri safi yurt içi hasılası itibariyle dünyanın dördüncü büyük ekonomisidir. Pek çok sanayi alanında ve yüksek teknoloji sanayide küresel bir lider olan Almanya, dünyanın üçüncü en büyük ithalatçısı ve ihracatçısıdır. Almanya'nın kültürü. Almanya'nın çok kültürlü yapısı toleransı yüksek bir toplumun oluşumuna zemin hazırlamıştır. Mükemmeliyetçi bir toplum olan Almanlar düzene, özel hayatın mahremiyetine ve dakikliğine çok önem verirler. El sıkışma kültürü Almanlar için çok önemlidir. El sıkışırken diğer elin cepte olmasını ve bir kişiyle konuşurken ellerin cebe sokulmasını kabalık addederler. Bir yere vaktinde giderek sosyal etiket açısından önemlidir. Çevre korumaya çok önem veren Almanya'da sokakta çöplerinizi geri dönüşüm kutularına atmamanız halinde sizi uyarabilirler. Almanya'nın mutfağı. Alman mutfağı gelişimini yüzyıllar boyunca bölgeden bölgeye gerçekleşen sosyal ve politik değişikliklerin etkisinde sürdürmüştür. Bu yüzden yöresel çeşitlilik gösterir. Ayrıca ülke mutfağında kullanılan malzemeler de eyaletlere göre değişmektedir. Ancak Alman mutfağının tüm ulusa mal edebilecek özellikleri de yok değildir.